Şöyle
Bir virüsten bir şey olmaz.
Geçelim içeriye.
virüs bize bir şey yapmaz. O yüzden kaçar.
Geri döner. Korkar, ne oldu?
Yeri, yerimiz de kalmadı zaten.
Ne oldu falan.
Bağımsız aday olarak çıktığım bir e, yol. Ana amacım da ülkede Cumhurbaşkanlığı, hükümet, hükümet, muhalefet, efendim sivil toplum örgütleriyle olan dağınıklık, istişaresizlik, diyalog kuruyoruz deyip sadece konuşulanı, konuşmak istediklerini söylemek ama söyleneni dinlememek ortamında dedim ki önümüzdeki beş yılın en önemli sorunu bu dağınıklığı çözmek, uzlaştırmak, kesimleri mümkün olduğunca bir araya getirebilmek. Bizim istencimizle bir yere gidilmeyeceği belli. O zaman bizim kendi kendimize dönüp seviyemizi yükseltmek, olabildiğince her tarafla bozulmuş ilişkileri yeniden toparlamak. Bu misyonla bu göreve aday oldum. Çok kapışırız, çok e, tartışırız. Ama e, sonuca ulaşmayı da birlikte hep e, başardık. E, fikir ayrılıklarımız vardır, e, olacaktır da. Ben bunu hep zenginlik olarak gördüm. Siz de öyle davrandığınız içindir ki e, dostluklar da bozulmadı. En çok çatıştığım da kişilerden birisin sen. E, birey olarak ama e, bu çatışmaları da örgütsel işlemlerimize hiç bulaştırmadık. O anlamda biliyorsunuz benim. E, tartışırım ama kavga etmem. E, diklenmem ama boyun da eğmem. Bu huyumu çok iyi bilenlerdensiniz. Bu yaklaşımla bunu bir e, toplumsal karakter haline e, gelmiş gibidir zaten bu durum. E, bunu da daha seviyeli bir noktaya çekmek. Önce kendi kendimizle barışıp sonra da çevremizle e, barışabilmek e, en büyük ümidim. O makama gelirse, gelirsem ki geleceğime inanıyorum. Yürüyüşü değişecek olanlardan değilim çünkü oralardan çıktık. Bağımsız aday olarak çıktığımda gerçekten bağımsız olarak çıktım. Zaten otuz bir yıllık siyasi hayatımda da kapımdan içeri girenin rozetine hiç bakmadım. Haklı mı haksız mı ona baktım. Ee, şimdi dolayısıyla halkın her kesiminden destek bekliyorum.
Bu verdiğimiz mücadele çerçevesinde birçok politikacı bizden uzak duruyor açıkçası. Çünkü bizimle tartışma, bizimle bir takım şeyleri paylaşmayla ilgili sağdan veya soldan fark etmiyor. Uzak durmayı tercih ediyorlar. Ben tekrar teşekkür ediyorum size. Çünkü bizimle açık açık tartışmaya, bizimle açık açık görüşlerinizi e, Ortaya koyup bir takım çalışmalar yapmaya her zaman beraber olduk. Bu bize onur verdi. Bugün de bizi ziyaret ediyorsunuz. Bu da gerçekten bize mutluluk verdi. Gördük ki Serdar Denktaş'ın aday olmasıyla beraber bir dostumun dediği gibi oyunda kartlar tekrardan dağıtılmaya başlandı. Böyle bir durumla karşı karşıyayız şu anda. Dolayısıyla biz adaylığınıza da sevindik, onu söyleyeyim açıkçası. Çünkü e, gördük yani kendinizden karar vererek çıktınız. Birilerinin telkiniyle aday olmadınız veya birilerine yağ çekerek, e, işte hoş görünerek, e, ilkelerden vazgeçip onların kılığına bürünerek aday olmadınız. Bu bizi sevindiriyor. Dolayısıyla bu yarışta size başarılar diliyoruz.
Sağ olasın.
Geçmişte çok mesaimiz oldu. Gerçekçi bir siyaset izlediğinizi gördük. E, ayakları havada e, değil, ayakları yere basan bir takım görüşler ortaya koydunuz. Fikrimize katılmadığınız e, noktalarda bile ikna edildiğiniz noktada bizimle beraber oldunuz. Bu bize bir olumlu olarak yansıdı. Sadece bize değil, kitlemize de yansıdı. Bunu gördük. En güzel örneği bugün herhalde önümüzdeki hamasetle beraber gündeme gelecek Girne'ye yeni okul yapılması konusuydu. E, aylarca, yıllarca yer bulunmadı diye söylenen meselede bir haftada yer buldunuz. Parası da bulundu. Dörtlü hükümet zamanında ve inşaatı yapıldı. Şimdi Ulusal Birlik Partisi bu konuyla ilgili sahiplerine okul yaptık diye sahipleniyor. Öyle bir şey yok aslında. Bu yarışta da Kıbrıs Türk toplumunun lideri olma yarışı olduğunu ben tekrar etmek isterim. Birilerinin kuklası olma yarışı değildir bu. Bunu görüyoruz ve üzülüyoruz. Dolayısıyla toplumsal noktada da irademizi yansıtabilecek ve direngen olabilecek liderlere ihtiyacımız var bizim. Geçmişte bunları konusunda babanız zaman zaman bunları açık ortaya koydu. Bunu yaşadık, gördük. Ee, şu anda da bir eksiklik vardır. Bu eksikliği dolduracağınızı tahmin ediyoruz. Ben başarılar diliyorum sizlere.
İnşallah. Sağ olasın.